Gelecek adına Galatasaraylı taraftarların gözünde tamam ya Abdülkerim yok, Davinson yok, Lemina yok, bizim Arda'mız var dedirtir mi? Çünkü stoper mevkii eşittir güven. Güven eşiğin çok yüksek olmalı. Arda bana hiç kızmasın bu yorumlarımı dinliyorsam. Çünkü büyük takımda bazı mevkilerde oynamanın kriterleri vardır. Başlarsın, güven verirsin, oynamasan da o güvenle sonradan bir geleceğin olur. Ama Arda'nın başlangıcı ve bugüne kadarki gelen süreçte ben şahsen güven eşiğinin yüksek olmadığını görüyorum. Her an kırmızı kart görme olasılığı, her an penaltı yapma olasılığı, her an bir top kaptırıp gol yedirme, kendi kalesine gol atma olasılığı. Bugün o topu kaptı, gol attı Galatasaray. Ama onun dışında asistiyle gol yedirebilirdi. Offside olmasa penaltı yapmıştı. Günay formda olmasa kendi kalesine de gol atmıştı. Bu saydığım kriterlerle Galatasaray defansında taraftara güven verip 10 sene oynarım demek eşittir sıfır benim gözümde.